Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kek hazırlıyoruz. Bunun için ilk olarak kalıbımı hazırladım. Tabanını ve kenarlarını güzelce margarinle yağlayıp un serptim. Unun fazlasını boşalttım ve kalıbımı dolaba kaldırdım. Şimdi kek harcımı hazırlamaya başlıyorum. Burada üç tane yumurtamın beyazı var. bir su bardağı şekerin yarısını içerisine ekledim. Ve mikserimin yüksek devrinde yumurta ve şekerimi güzelce çırpıyorum. Böyle bembeyaz kar gibi olana dek çırpmaya devam edeceğim. Bu kekin içerisine e, kesinlikle süt ve yoğurt eklemeyeceğiz. Böyle pamuk gibi yumuşacık bir kek olacak. Yumurta beyazım ve şekerimi kenara aldım. Şimdi üç tane yumurtanın sarısına kalan şekerimi ekliyorum. Yani toplamda bir su bardağı şeker kullanıyoruz. Yine mikserimle çırpmaya devam ediyorum. Bunda yumurtalarımın rengi açılıp böyle birazcık beyaza dönene dek çırpmaya devam ediyorum. Bakın sarılarının rengi, kıvamı da bu şekilde olacak. İçerisine şöyle yarım çay bardağı kaynar su ekliyorum ve hızlıca çırpıyorum. Bir yandan suyunuzu eklerken bir yandan da çırpmaya devam edin. Güzelce çırptıktan sonra yavaş yavaş diğer malzemelerimi de yine içerisine eklemeye devam ediyorum. Bu aşamadan sonra normal elinizle devam edebilirsiniz çırpı, çırpmaya. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yarım limonun suyunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Böyle pamuk gibi yumuşacık bir kek hazırlayacağız. Videonun sonunda zaten sizinle paylaşacağım. Bir su bardağı nişasta kullanıyoruz. Benim kullanmış olduğum mısır nişastası. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya ekledim. İlk olarak bunları çırpıyorum. İçerisine güzelce yediriyorum. Daha sonra e, eleyerek un ve kabartma tozumu da ekleyeceğim. Şöyle bir elek alıyorum. Bir su bardağı unu içerisine eliyoruz. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra bunu da güzelce karıştırıyorum. Daha sonra yumurtamın e, beyazı ve sarısını birbiriyle birleştireceğim. Güzelce çırptım. Daha sonra ilk hazırlamış olduğum yumurta beyazlarını sarısının içerisine ekliyorum. İki turda ekleyeceğim. İlk olarak yumurta beyazlarımın yarısını ekledim. Böyle bir spatula yardımıyla alttan üste böyle hava aldırarak çok fazla söndürmeden e, karıştırıyorum. Kalan kısmını da ikinci turda ekledim. Kalıbımı dolaptan çıkardım. Hazır. Şimdi bu hazırlamış olduğum kek harcını içerisine boşaltıyorum.
Eğer kalıbınızı böyle önceden hazırlayıp dolaba kaldırırsanız, e, kekiniz, e, ılıkken dahi kalıptan çok rahatlıkla çıkabilecektir. Bu püf noktasına dikkat edin. Tamamını böyle bir spatula yardımıyla içerisine bu, e, sıyırıyorum, boşaltıyorum. Kekim hazır. Önceden ısıttığım yüz yetmiş beş yüz seksen derece fırında, e, pişiriyorum. Kekim fırından çıktı. Biraz ılınmasını bekledim. Şimdi dilimleyip iç, e, yapısını, dokusunu da göstereceğim. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle yumuşacık, yerken ağzınızda dağılan muhteşem bir lezzet oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.